Aslan evlatlarım, can kardeşlerim, maçımız başladı.
Topu sağda
Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz.
Torreira yatarak müdahale.
Vallahi ben sizi özledim, siz de Galatasaray'ı özlediniz, maçları özlediniz.
Devam ediyor iki
Vallahi sıkıntıdan patlıyorduk.
Hemen topu dışarıya bıraktı işte.
İnşallah bu sene çok daha başarılı olacağız.
Üstüne karar veriyor Lungoyi.
Bu maçı da herhalde bir 3 golle kazanırız inşallah. En az 3 golle alırız.
7. saniyede Cenk Tosun başında
Eksik mevkilerimiz var. İnşallah dolduracağız. Dolduramazsak Şampiyonlar Ligi'nde işimiz zor.
ve Galatasaray teknik direktör son şampiyon ifadeleri geliyor.
Çok acele. Sağ bekle sol stoper acele.
Leroy Sané.
Oğlum gelsene. Gel oğlum hadi Allah Allah.
Yok ya, girmeyeceğim, Allah Allah.
Davinson Sanchez.
Cengizhan gel be.
Tüm oyuncular topun arkasında Gaziantep Futbol Kulübü'nde, şimdi top kaybı
Oğlum sensiz olmuyor.
Hadi gel oğlum gel.
Galatasaray'da.
Al oğlum al onu.
Şalay çevirdi içeri, son anda müdahale Arda'dan.
Hadi Salah'ı.
Yunus Akgün'den şık pas. Gabriel Sara ortayı yaptı.
Hadi vur vur vur.
Boşta kaldı.
Yapma be. Ya niye bekleniyor böyle ya Allah Allah.
Çıktı tavsiyesi.
Ana. Ay penaltı veriyor galiba.
Ali Şansalan
Ay penaltıya gidiyor galiba. Ay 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 ay. Var uyardı, penaltı var.
kulübesini Ali Şansalan ve
Vallahi göremedim. Ne yalan söyleyeyim ben göremedim. Tut. Oo, kucakladı. Evet penaltı.
Rodriguez ve Roland Sallai arasında yaşananlar.
Ben onu görmemiştim. Doğru. Var çok güzel görmüş ve penaltı. Evet penaltı.
Gabriel Sara'nın kullandığı kornerin ardından
Bana göre penaltı o. Hakem de görür benim gördüğümü şimdi. Formadan tuttu indirdi.
topsuz alanda yaşananlar.
Yapma penaltı evladım penaltı. Daha ne bekliyorsun ya? Attı şuraya bak. Tuttu indirdi aşağıya. Tutuyor oradan çekiyor bak. Böyle çekti indirdi aşağıya. Sarı kart göster aferin.
Sarı kart çıktı.
Hadi oğlum ben çak şunu bakayım aslan oğlum be.
Penaltıyı kullanacak.
Sizi gidiler sizi. Hadi oğlum Barış. Hadi yavrum Barış.
Barış Alper ters gol attı.
Aslanıma be. Böyle çakarlar işte böyle.
Barış Alper
Böyle çakarlar. Aslan oğlum benim de. Her yerde çakacağız her yerde.
Sezonun ilk maçı,
Ve ilk golü.
ilk penaltısı.
İlk golü ve ilk penaltısı ve ilk golü.
Dakika 10 ilk penaltı.
Evet.
Güzel. Sezon başladı, afiyet olsun.
Topu ve kaleciyi ayrı köşelere gönderdi ve Galatasaray
Manyak mısın lan salak? Gerizekalı seyretsene onu.
Ben
Barış'ın golüyle 1-0
Kesin
görmedim pozisyonu.
önde.
penaltı. Ben de görmemiştim. Var görmüş. Tuttu böyle hop indirdi aşağıya. Kuduruyorlar. Kuduruyorlar. Kim?
Efe var ya bizim.
He.
O muhabir ya.
Diğer Taben 30 yaşında ferlerinden bir tanesi.
E.
Akreditasyon mu?
He, akreditasyon.
Özellikle fiziksel dayanıklılığı ve ikili mücadelelerdeki
Akreditasyon mu ha? O kart, muhabir kartı var ya. Bugün
Tabii.
agresifliğiyle ön plana çıkıyor.
maçta o. Gaziantep Galatasaray maçı. Efe Gülmez yazıyor.
E.
Galatasaray logosunda ne var? TFF'nin verdiği.
Ne var ne bilmiyorum.
4 yıldız var. 5'i vermemişler.
Niye vermiyorlar?
Vuruşunun yeniden
Federasyona sor.
Abi olur böyle şey ya.
kullanılmasını istedi hakem.
Vallahi billahi.
Federasyon başkanı bak ne diyor oğlum.
Doğru bu arada, paylaşmıştık o.
Bilmem ben vallahi çok kötü yaparım vallahi kötü konuşurum.
Yemin ediyorum,
Barış'a
Ben anlamam.
vallahi diyorum ya.
bir top gönderdi Rodriguez.
Fenerbahçe'ye verecekler bizim aldığımız yıldızı.
Topa yakın kalecisini Burak Bozan.
Bir şey daha söyleyeceğim. Bakmayın böyle bazen birbirimizi kızdırmak amaçlı yorum yapıyorum ama Kocaeli Spor bu sene bir paylaşımını gördüm.
Davinson Sanchez göğsüyle yumuşattı Şalay. Ondan Günay'a.
Fenerbahçe'ye 5 yıldız yapmış.
Kaleci Günay.
Galatasaray'a 4 yıldız yapmış. Bak şimdi ben de yazdım.
<laughs> Ya duyun ya.
Bak altına yazdım.
Ya duyun bu rezilliği ya.
Bak altına yazdım.
Ya federasyon başkanı bak o ne diyorlar ya.
Beni engellemişler. Bak bak.
Kendinize gelin kendinize.
Dur dur. Kocaeli.
Ey federasyon. Fenerbahçe 5 yıldız. Galatasaray 4 yıldız. Lan ya kim paylaş?
Bunu Kocaeli Spor paylaşmış.
O zaman konuşsun niye böyle yapıyorsun diye.
Ben onu küfrederim yani.
Bak bak sayıyorum. Bak bak bak.
Topu kaybetti an.
Ey federasyon bak sayıyorum bak.
Taç atışını kullanacak Kevin Rodriguez.
1, 2, 3, 4, 5. Tasdiği koyacaksın. Tasdiği koyacaksın.
2'ye atarsanız şu an 1-0 öndeseniz maç biter ama onu söyleyeyim.
Ya ben şu anda
Gabriel Sara. Aradan. Arda Barış.
Aha.
Barış çekti önüne.
Gol.
Barış bıraktı.
Gol.
Gol pozisyonu.
ay aslanıma bak be! Böyle koyarlar benim işte.
Eren Elmalı.
Böyle çakarlar böyle.
Güzel gol bu arada.
Çat diye aslanıma bak be.
Hazırlanışı güzel.
Böyle güzel çaktılar işte.
Ne yapıyor?
Tak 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 tak.
Galatasaray.
Paslar böyle olacak.
Dakikada farkı ikiye çıkartıyor.
Tak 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 tak. Neymiş efendim?
Sara pres altında.
Kerem'i alıyorlarmış da.
Boateng. Alexander Maxim.
Alın güle güle tepe tepe kullanın Kerem'i.
Torreira çıktı karşısına topu Yunus Akgün.
Taraftarın tepkisine katlanacak Kerem Efendi.
3 oyuncu sardı etrafını.
Galatasaray'a inat için gidiyor Fener'e.
Taç Galatasaray'ın.
Ben Kerem'i çok severdim. Kerem benim gözümden düştü. Sıfır oldu.
Gidiyor mu Kerem?
Gidiyor giderse.
Giderse ne yaparsın baba?
Giderse tribünlere giderim, ıslık çalar, yuh çekerim.
Küfür?
Ha, küfür etmem ben, küfür etmem de.
Hiç etmezsin ya baba.
Aynı şey gibi olur. Emre Belözoğlu.
Abdülkerim.
İkinci Emre Belözoğlu olur.
Baba hiç etmezsin değil mi baba küfür?
Kerem. Ederim ederim. Yerine geldi böyle bir ederim ki.
Galatasaray bu sene Osimhen'i aldı tapusuyla beraber büyük transfer.
Evet, kapı bizde.
Türkiye'nin bence
608 golün 6'sı
Kapı gibi.
en iyi transferidir.
deplasmanda
Gelmiş
Gelmiş geçmiş.
gerçekleşti.
gelmiş geçmiş.
Lemina.
En büyüğü.
Ben katılıyorum şeyden.
Bir daha da tahmin etmiyorum öyle bir transfer olmaz ya.
Abela.
Orkun Kökçü'den sonra katılıyorum abi.
Davinson Sanchez.
Ne Orkun Kökçüsü be, yürü gidin sen Orkun Kökçü'ymüş.
Boateng'le mücadelesi.
Şimdi
Ben tutmuyorum Orkun Kökçü'yü.
Serbest vuruş.
Ali Koç ne zaman ki Galatasaray'la uğraşmayı bırakacak, o zaman kendine bakacak, kendi hatalarını görecek, doğru oynamayı görecek, doğru transfer yapmaları öğrenecek.
71 yıl sonra gol mutluluğu yaşadı.
Ondan sonra başarılı olacak. Yoksa Galatasaray'la uğraşarak kendi hatalarını, yanlışlarını kapatamazsın.
Ya Leroy Sané kaybetti.
arka arkaya çok arama gelmiş. Bir 15 tane arama var. Çekimi durdurmuş.
Torreira'nın baskısı. Top Gaziantep Futbol Kulübü'nde şık çalım Kozlowski'den.
Üçüncü golün yorumu yok. Sané'nin kaçırdığı pozisyonu yorumu yok. Bir de bayağı güzel muhabbetler ettik aslında.
Ardından oyunu durdurdu hakem, faul.
Hiçbirini kayda almamış. Şimdi Sané'nin pozisyonundan başlayalım. %100 bir gol kaçırdı.
Çok güzel bir hareketle rakiplerinden
Evet.
Beklediğin Sané bu değil herhalde.
sıyrıldı Kozlowski.
Değil, değil, asla değil.
Yani Galatasaraylıların da beklediği Sané bence bu değil.
Ya topu alışı böyle ama çok teknik.
Sonrasında yerde kaldı bu pozisyonda.
O kadar hızlı vurmaya da gerek yok. Plase içeriye böyle köşeye bıraksa lap diye girer.
Bırakılır. Bırakılır.
Arda.
Ama ben ikinci yarı Zaniolo'yu görmek istiyorum şahsen.
Arda önüne istemişti.
Ayağa temas var.
Gabriel Sara.
%100 temas var.
Eren.
Temastan penaltı oluyorsa ki oluyor.
Zor da olsa kontrol etti Abdülkerim. Bu kez de Abdülkerim ve Eren anlaşamadılar.
Penaltı Ama çok basit, ben kendi yorumum. Üçüncü penaltıdan bahsediyorum.
Vurmuş düşürmüş kardeşim. Futbolcu düştüğü zaman olay bitmiştir.
Modou
Bu
Ya arkadaşlar onu da bir açıklayayım.
Ndiaye.
bir şey ya.
Twitter'da, Instagram'da özellikle bir muhabbet yapmışlar.
Arda.
Benim babamı dövdüğümü, bir de huzur evine <laughs> falan verdiğimi söylemişler.
Emel Kulasin.
Baba sen ne diyorsun?
Ya bu kadar ahlaksızlık olur mu kardeşim ya?
Bacuna'dan iyi bir pas gelmedi. Eren dokunuyor Abdülkerim, Yunus Akgün.
Ayıp ya. Ne terbiyesiz insanlar.
Bacuna, Yunus'tan aldı topu ama bir kez daha oyun durdu.
Hakikaten artık bu sosyal medya iyice ahlaksızlaştı ya.
Serbest vuruş.
Bir kere ben
Böyle bir şey olabilir mi? Benim evladım bu kadar ahlaksız değil bir kere. Babasına el kaldıracak.
ay
Babasına... Ben öyle yetiştirmedim evladımı.
dövemem ki zaten.
Artı gücü de yetmez. Ben size söyleyeyim. Ben eski halterciyim.
Yunus Akgün.
Öyle bir tane iki tane genci de cebimden çıkartırım ha.
Gabriel Sara ile birlikte topun arkasında.
Ama benim oğlum da öyle terbiyesiz değil. Babasına öyle bir şey yapmaz. Ama ben de öyle.
Yunus bıraktı şimdi.
<laughs> Pabuç
Pabuç bırakmaz.
Gabriel Sara.
bırakacak adam da değilim.
Bir şey daha var.
Herkes bile.
Bir şey daha var arkadaşlar. Şimdi bu tamamen benim hatam. Aslında ben kendime göre yanlış yapmadım ama tabii şimdi Mümtaz Reis'i seven bir kitle olduğu için hani onu öyle görmesi istemeyen insanlar olmuş.
Sara ortayı yaptı. Davinson Sanchez'e gelmeden Sara vurdu kafayı.
Şimdi Bülent Uslu Beşiktaşlı bir abim bizi davet etti.
Leroy Sané sekti oradan. Alexandru Maxim alamıyor.
Beni davet etti. Babamı da davet etti.
Yunus Akgün.
Yemeğe gittik. Bir fotoğraf paylaşıldı.
Jovan Şalay.
Mümtaz Reis Bülent Uslu ile fotoğraf paylaştı diye.
Tekrar Sara.
Vay efendim sen onunla ne işin var?
Torreira.
Galatasaraylı değilsin sen.
Sané sağ kanatta pas bekledi.
İşte bir sürü hakaret eden Galatasaray'a adamla oturuyorsun falan.
Sara yerden oynuyor. Yunus. Yunus sıyrılamadı.
Şimdi arkadaşlar babam bir kere Bülent Uslu'nun videolarından haberi yok.
Sara çalımı attı. Sara yerde. Oyun devam ediyor.
Yani.
Sadece ben ona gösterdim.
Badou Ndiaye.
Bülent Uslu'yu gördü. Televizyonda da görmüştü. Ama öyle izlediği yok yani, öyle söyleyeyim.
Ndiaye'den pas. Bacuna.
Tanımaz etmez.
Alexandru Maxim avantajı bıraktı maçın hakemi Kozlovski.
Ve normal bir yemek, ailesiyle çok güzel tatlı bir yemek yedik. Herkes dışarıda sizin bildiğiniz gibi düşman değil ki.
Rodriguez sıyrılmak istedi önünde. Kozlovski gitti Şalay'ın üzerine.
Tamam. Tabii ki de Mümtaz Reis burada ben şimdi bırak Bülent Uslu'yu, ben kendim Galatasaray'a hakaret etsem sizce ettirir mi?
Kozlovski çekti önüne. Bir kez daha Sara'yı aldı. Ortayı yaptı karşısında Emre Elmalı.
Ettirir misin baba?
Uzaktan şut denemesi.
Mümkün ki hiç kimse edemez.
Ya makara
Engelli Seko.
Babama ettirmem ya.
yaptırır ama hakaret ettirmez beyler.
Gabriel Sara.
Yani
Babama ettirmem, babama.
Arda mücadelesi.
Galatasaray bir tarafa, her şey bir tarafa.
benim üzüldüğüm konu benim yaptığım bir hatadan dolayı Mümtaz Reis'le işlendi.
Oyun sürdü bu pozisyonun ardından.
Babamın haberi bile yok. Sosyal medyayı bu arada ben yönetiyorum.
Juninho Bacuna.
YouTube'u da aynı şekilde, babam öyle şeylerden anlamaz.
Pozisyonun ardından ayağa kalktı Babuşki.
Fotoğrafı kaldıracaktım. Bülent abi ayıp olmasın diye kaldırmadım. Hatta babam dedi böyle böyle muhabbet oldu. Bak söyledim sana kaldırma ayıp olur dedi.
Şimdi Sané'nin yardımıyla ayakta.
Yani olay nereden nerelere geldi.
Juninho Bacuna.
İnsanlar çok tuhaf. Şimdi buraya biz Fenerbahçeli kardeşlerimizi davet ediyoruz. Jirox geldi, Ataberk geldi. 10 numarada insanlar. Seven var, sevmeyen var. Sen sevmiyorsun diye ben şimdi davet etmeyeyim mi?
Günay.
Yani olayı bambaşka yerlere getiriyorsunuz arkadaşlar.
Diego. Abdülkerim.
Bilmiyorum ya.
Pres Gaziantep Futbol Kulübü'nde.
Bülent Uslu konusunda yine söylüyorum.
Eren.
Babamın hiçbir kabahati yok.
Çizgi denedi Galatasaray Torreira ile Eren arasında.
Belki kendinize göre haklı olabilirsiniz ama Babamlık bir durum değil.
Eren taşıdı pası Verdi Yunus'a, Yunus hemen Barış'ı düşündü.
Bunu söyleyeyim. Senin bir edeceğin yorum var mı?
Hemen Kulas'ın dönüyor kalecisine.
Yok ya, ne diyeyim ya. Ne üzülüyorum ya böyle şeylere.
Burak.
Laf ya vallahi.
Burak Kulasin biraz açtı
Galatasaraylı değil dediğiniz adam
Yani
alanda.
65-70 yıllık Galatasaraylı, hayatı Galatasaray.
65 sene vermişim ben. 74 yaşındayım, 65 senelik Galatasaraylıyım. Yani ben Galatasaray'da koştururken siz dünyada yoktunuz onu eleştirini yapanlar. Yapmayın bu kadar ya. Ya kalp kırıyorsunuz evlatlarım.
Halilcan gibi veletler kendini Mümtaz Reis'ten daha Galatasaraylı olduğunu zannediyor.
Ndiaye kullandı.
İşte onlar gibi veletlerin çıkarttığı bir şey bu sosyal
Yenta Bela.
Ben ömrümü verdim Galatasaray'a evlatlarım.
medyada. Büyükleniyorlar.
Orta alana.
Allah Allah.
Alexander Maxim.
Yok demiş iyi günde kötü günde de biz böyleyiz ya.
Badou Ndiaye. Sorescu önünde boş bir hareket alanı peşinde Sorescu.
Halilcan gibi gidin veletleri ergenleri izleyin. Size bu kadar söyleyeyim. Çocuğun Galatasaraylıkla alakası yok.
Yunus. Yunus şimdi Leroy Sané'ye
Hadi aslanım be yürü.
Sırf bu olayı biz yaptık.
geldi alana. İleride sadece Barış var.
Bizden sonra devam ettirelim, biz de şöyle yapalım, biz de böyle yapalım, para kazanalım diyen adamı onun gibi tiplere gidin izleyin abi, ben ne diyeyim yani.
Leroy Sané. Sarı da katıldı hücuma. Yerleşti savunma Gaziantep Futbol Kulübü'nde Yunus Akgün.
Zaniolo'yu merak ediyorum. İnşallah Okan evladım şunu bir alsa da bir görsek Zaniolo'yu.
Onun karşısında Leroy Sané gitti üzerine. Sané yerden gönderdi Barış.
Çok iyi bak, gördün mü? Bunları yapıyor.
Kontrol edemedi topu Barış Alper.
Bunları yapıyor baba bak daha ilk maç.
Alexander Maxim.
Teknik adam, teknik yavaş yavaş.
İleride sadece
Daha
İlk maç.
Boateng var. Pas onun önüne.
hazır değil diyorum oğlum. İyi adam.
Boateng.
Kötü adam değil, hazır değil.
Karşılayan Şalay.
Yani bu böyle olmuyor kardeşim. Burada sakatlanır adamlar.
Şalay.
Patates tarlası gibi.
Rakibiyle mücadelesi taç Galatasaray'ın.
Şu hale bak. Ya bu sahada top oynanır ya.
Davinson
O zaman Antep'te oynanmayacak bu.
kullandı Sané.
Oy ne pas
O
Yunus vuruşu
attı, kim attı onu?
hadi be.
yaptı kaleci Burak.
Kim attı o pası? Sané mi attı? Sané atmış baba, Sané.
Onun pasında Yunus hareketlendi. Burak'a geçemedi.
İlk yarı kötüydü de ikinci yarı. Bu arada offside var ama yine yapıyor, onu demek istiyorum.
Pozisyon sonlandıktan sonra da bayrak kalktı.
Görüyor yani.
Onlar
Koştu.
Çok iyi
liginde
Müdahale edemedi.
pas, çok iyi pas.
Top boşta kaldı Burak.
Ana.
Onun elle oynadığına dair
penaltı.
Penaltı değil,
Penaltı.
itirazlar
Bu iş bu iş.
dışarıda kırmızı kart.
Galatasaraylı oyunculardan.
El varsa kırmızı kart.
Var.
Dışarıda
El var ya, elle aldı ya.
Ceza sahası dışında kalesinden çıkmıştı.
Allah Allah. Elle aldı arkadaş.
Burak Bozan.
kırmızı kart o pozisyon.
Taç.
Ya arkadaş ayıptır ya. Göstere göstere yapmayın bunu. Duvardakiler uyuyor mu ya? Bak.
Potansiyel bir kırmızı kart
Kırmızı oynuyor böyle.
Allah Allah oynuyor ya.
kontrolü. Şu anda Gaziantep'te.
Oynamasa normal çarpsa bak.
Yo oynuyor oynuyor.
Normal durup çarpsa belki sarı ama oynadığı için %100 kırmızı kart.
Ya şey yönünü değiştiriyor. Topu yönünü değiştiriyor.
Bak Yarımada maçında bize vermediler bu pozisyonda. Ya nasıl bağırdım çağırdım avaz yaptım.
Topu yönünü kırmızı kart kardeşim.
%100 kırmızı.
Oyun alanına geldi.
Kırmızı kart.
Bakalım ne verecek kırmızı.
Eli arka cebine gitti ve direkt kırmızı
Doğru.
Kırmızı kart ve orada ceza vuruşu var.
kart çıktı.
Tamam onu verecek zaten. Ne verecek baba?
İşte bu forma bak. İşte bu formadan istiyorum ya.
Gaziantep Futbol Kulübü adına.
Güzel değil mi şimdi bu forma? Bu güzel değil mi o forma?
Yani
Ha?
çok güzel değil bence. Sen Galatasaraylı olarak sana güzel olur.
Bana göre güzel ya vallahi.
Sana göre güzel.
Ben ondan istiyorum arkadaş.
Gaziantep Futbol Kulübü'nde daha sonra
Allah Allah.
Bu forma güzel bak, buna bir şey demiyorum. Bu 10 numara forma.
Hayır o da güzel. Ben beğendim onu.
oyuna dahil olacak
O forma değil,
Burada yoksa bile getirsin.
Sorescu'dan.
maç ısınma şeyi diyorum baba. Forma değil o.
Niye ben seyredemez miyim ondan maçı?
Arda Kızıldağ.
Seyredersin canım arasında.
Allah Allah. Manyak bu ya.
<laughs>
Sorescu havalandırdı, Sorescu'dan Sané Driblingle Sane verdi
Allah Allah. Hadi oğlum be yürü.
Oy çok güzel getirdi, bıraktı, gol atsın diye bıraktı ha.
pasını. Zaniolo ceza sahası içinde. Çizgiye doğru indi. Rodriguez karşılıyor.
Zaniolo sıçtı baba, al sana Zaniolo.
Zaniolo Rodriguez mücadelesi top.
Gol ver.
Leroy Sané girdi ceza sahasına.
Sen şimdi ona iyi transfer mi?
Sané çevirdi içeriye.
Baksana neler yapıyor baba, görmüyor musun?
Dokunan Abena.
Ya ölüsü oynar burada, sana ne?
Ya oynar tamam.
Bak şu anda bak en iyi
Daha hazır değil diyorum bak. Ölüsü oynar Sane.
transfer Osimhen 1.
Yine Gabriel Sara
Sane 2.
Orkun 2, Sane 3.
vuruşu kullanacak.
Ya bu Orkun'a ben Orkun.
<laughs>
Hemen sokuşturuyor Orkun'muş.
Kaan Ayhan koşu yaptı, onu tercih etmedi Şalay.
Bir tane şöyle Sane gibi bir transfer yapamadık.
Şimdi orta Gabriel Sara.
Şu Sane bizde olsa var ya bizim kanat derdimiz kalmaz.
Orta gitti.
Bir tane Sane'miz yok amına koyayım.
Gabriel Sara o günden aldı topu, girdi içeriye.
Hadi oğlum be, gol bu be!
Gabriel Sara havalandırdı.
Gol çak! Yapma be, gelmedi be. Bize lazım.
Açılıyor, top dışarıya gitti.
Açığını söyleyeyim.
Korner.
Onları Okan'ın bileceği iş, o beni ilgilendirmiyor.
Abdülkerim
Ama ben göndermem.
İtirazları ardından çıkan sarı kart. Gabriel Sara. 90+4. Ortayı yaptı ceza sahasına.
Berkan'ı tutup da Zaniolo'yu göndermenin <laughs> mantığı olmaz sana söyleyeyim, anladın mı?
Kaan havalandırdı.
He?
Şalay topun indiği yerde.
Köln'ü gönderiyorsun ha?
Roland Şalay.
Berkan'ı tutuyorsun, Zaniolo'yu gönderiyorsun.
Köln'ü göndermelerinin sebebi
Sane.
Mecbur gönderiyor.
Eren'le Jakobs var.
İşte mecbur gönderiyor.
Gabriel Sara.
Ya Jakobs'u göndereceksin ya Köln'ü göndereceksin.
Ya tamam hadi mecbur.
O yüzden Köln gidiyor baba.
Ya tamam hadi mecbur gönderiyor diyorum.
Barış. Kenan Rodriguez.
Tamam anladım.
Barış süratini kullandı. Barış yerden çevirdi içeriye.
Zaniolo'yu niye gönderiyorsun o zaman?
Top sekti Arda.
Zaniolo gidiyor mu ki?
Ne bileyim <laughs> gönderiyorlar.
Gitse burada niye oynasın, gitmez.
Zamanlama hatası yapmadı ceza sahası içinde o topu
İnşallah gitmez.
Ama şöyle, evet maçın sonucu Gaziantep 0 Galatasaray 3 ilk yarında olduğu gibi.
karşıladı ve son düdük geliyor değerli futbol severler.
Ay belki 25-30 milyon euro verirlerse belki o zaman gönderirler, onu bilemem.
Gaziantep Futbol Kulübü 0, Galatasaray 3 maçın sonucu.
25-30'dan aşağı göndermezler zaten.
Galatasaray Gaziantep deplasmanında 3 puanı 3 golle alıyor.
Ben tahmin etmiyorum. Ben olsam göndermem Zaniolo'yu. Yani hata ederler Zaniolo giderse.
Evet maçın yorumu ama genel bir yorum.
Trendyol Süper yeni sezonun açılış
Evet ha, çok güzel. Yani biraz daha
Sen bu formadan
mücadelesi.
işte var bu forma tabii canım.
bahsediyorsun. Tamam alacağım tamam.
İstiyorum kardeşim.
Tamam.
İstiyorum ya.
Tamam ya.
Aa.
Evet.
Vallahi ben beğendim. Yani biraz daha hazırlanması lazım.
Goller ilk yarıda geldi.
Daha hazır olmayan birkaç oyuncumuz var. Görünüyor. İsmini vermeyeceğim onları.
VAR incelemesinin ardından kazanılan penaltıda Gökhan Yılmaz 12.
Herkes görüyor zaten. Vermeme gerek yok. Daha iyi olacağız. Daha güzel olacağız.
dakikada Galatasaray'ı 1-0 öne geçirdi.
İnşallah iyi başladık. İyi de gideceğiz. Evet Allah'ın izniyle. Eksiklerimizi tamamlayalım.
16'da Barış'ın asistini yerlere yapalım.
Başta kaleci, sağ bek. İnşallah bunlar da olacak.
Galatasaray iki farklı üstünlüğe taşıdı.
Evet. Görüşmek üzere. Hayırlı geceler, iyi akşamlar.
5-6.
Videolarımızı beğeniyorsanız
Rahat rahat uyuyun. Evet, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Bol bol gönderin.
Vardı.
Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Hayırlı geceler olsun.